Bazen bir erkeğin çözülmesi imkansız bir gizem olduğunu sanırız. Ama gerçek şu ki, bir erkek bir kadına gerçekten bağlanmaya başladığında her zaman sinyaller verir. Ne kadar sert, sakin ya da bağımsız görünürse görünsün, bakışında, davranışında, tepkilerinde, her şeyde onu ele veren bir şey vardır. Ve işte tam da bu noktada birçok kadın karışır. Çünkü bu sinyaller her zaman güzel sözler veya aşk ilanları şeklinde gelmez. Bazen çok küçük şeylerde belirir, o kadar küçük ki fark edilmeden geçip gider. Ama bunları görmeyi öğrendiğinde her şey değişir. Güvensizlik yerini netliğe bırakır, kaygı güvene dönüşür ve acaba o da benden hoşlanıyor mu hissi bu adam zaten bendeye dönüşür. Ve en ilginç olan ne biliyor musun? Birçok erkek bunları gösterdiğini bile fark etmez. Sadece yapar. Bu içgüdüseldir. Çünkü bir erkek gerçekten duygusal olarak etkilenmeye başladığında bedeni, dikkati, enerjisi ve hatta sessizliği bile değişir. Saklamaya çalışabilir ama gerçek olan bir şeyi gizlemek imkansızdır. Ve bugün bunları nasıl anlayacağını sana göstermek istiyorum. Oyun yok, tahmin yok, seni hak etmeyenlere zaman kaybetmek yok. Her detayı duyacaksın ve birini hatırlayacaksın. Ve o an geldiğinde anlayacaksın. Eğer merak ettiysen ve her şeyi keşfetmeye hazırsan hemen beğeni bırak ve abone ol. Çünkü birazdan duyacakların erkekleri ve ilişkilerini anlama şeklini tamamen değiştirebilir. Ne kadar çok kadın bir erkeğe bakıp o hiçbir şey hissetmiyor diye düşünse de aslında o her şeyi hissediyor. Fark şu ki erkekler duygularını nadiren doğrudan gösterir. Başta hemen itiraf etmezler, senden hoşlanıyorum demek onlar için hissetmekten çok daha zordur. Birçoğu konuşmak yerine davranır, gözlemler, uzaktan korur. Bu da bir çatışma yaratır. Kadın söz beklerken erkek sinyaller verir. Erkek bunun açık olduğunu sanır ama kadın için bu sessizlik gibi görünür ve böylece güvensizlik ortaya çıkar. Onun umursamadığından değil, farklı sevdiğinden. Bir erkek duygusal olarak etkilenmeye başladığında daha sessiz, daha dikkatli, daha özenli olur ama bunu sözle ifade etmez. Nötr görünmeye, kontrolü korumaya çalışır çünkü çok hissetmek onları korkutur. Tüm o soğukluk gibi görünen şeyin altında bildiği şekilde sevgi göstermeye çalışan biri vardır. Bu dili anladığında göğsündeki ağırlık azalır, şüphe zayıflar ve her şey daha hafif olur. Çünkü mesafe sandığın yerde aslında ilgi vardır. Ve bu önce küçük detaylara bakışında ortaya çıkar. Erkekler bir şeyi tesadüfen hatırlamaz. Sevdiğin kahveyi, saçını nasıl topladığını, en sevdiğin sanatçıyı, Önemli bir sunumun tarihini hatırlıyorsa, bu nezaket değil, sempatiklik değil, tesadüf hiç değil. Dikkati doğrudan seni ilgilendiren şeylere gider. Bazen daha da ince olur, sessizleştiğini fark eder, ruh halinin değiştiğini anlar, iyiyim deyip iyi olmadığında bunu sezer. Küçük başarılarını, küçük hayal kırıklıklarını, küçük değişimlerini fark eder. Bir erkek sadece duygusal değeri olan şeye odaklanır. Bu seviyede gözlem yapmaya başladıysa zihninde zaten yer edinmişsindir. Bir kadın onun detaylarında görünmeye başladığında onun varlığı asla küçük değildir. Bu derin ilgidir. Çünkü dikkat enerji ister ve kimse kayıtsız olduğu şeye enerji harcamaz. Bir erkek hoşlanıyorsa dikkati seni takip eder, gizlemeye çalışsa bile. Erkekleri peşinden koşturmadan ayaklarının altına almak ister misin? Neredeyse yasaklı gibi görünen bir e-book var. İçinde herhangi bir erkeğin, sadakat yemin etmiş olanların bile seni arzulamasını sağlayan teknikler var. Bunları uyguladığında senden düşünmeden edemeyecek. Ama dikkat, sorumlulukla kullan. Link yorumlarda. Ve farkında bile olmadan seni önceliklendirmeye başlar. Büyük sözlerle değil, rutindeki küçük değişikliklerle. Seni görmek için saatlerini ayarlar, yorucu bir günden sonra bile seninle olmayı seçer, sen istemeden programında yer açar. Seni planlarına, sohbetlerine, gününe, basit şeylere dahil eder. Uyumadan önce mesaj atmayı hatırlar, eve varıp varmadığını sorar, zor bir şey yaşadığında yardım teklif eder. Senin kötü bir hafta geçirdiğini duyup arkadaşlarıyla planını iptal eder ya da sadece birkaç dakika görmek için evine gelir. Sen önceliksin demez ama öyle davranır. Bir erkek duygularını saklayabilir ama zamanını nereye koyduğunu asla saklamaz. Bir erkeğin hayatı onun koruduğu ve organize ettiği şeydir. Bunu senin için düzenlemeye başladıysa çoktan hissetmeye başlamıştır. Bu karşılık beklemeyen sessiz bir özen, sadece yanında olmanın bile güzel gelmesi demektir. Bu noktada söylemese bile, rol yapmaya çalışsa bile kalbi sandığından çok daha fazla etkilenmiştir. Ve bir noktaya gelir ki o neredeyse kimsenin görmediği bir tarafını göstermeye başlar. Bir erkek bir kadınla kendini güvende hissettiğinde farkında olmadan gardını indirir. Normalde kimseyle paylaşmadığı şeylerden bahseder. Yüksek sesle hiç itiraf etmediği hayallerden, çocukluktan beri taşıdığı korkulardan, gururunun arkasına sakladığı güvensizliklerden, var olmadığını hep iddia ettiği geçmiş acılardan. Bu iç alanı açar çünkü senin onu yargılamayacağını, onu zayıf gösteren şeyleri hafife almayacağını hisseder. Bu bir erkek için çok nadirdir çünkü çoğu bütün hayatı boyunca güçlü olmayı, duygu göstermemeyi, yardım istememeyi öğrenmiştir. Bu yüzden sana hassas tarafını gösterdiğinde orada çok gerçek bir şey oluyor demektir. Bu sadece uyum değil, sadece kimya değil, bu duygusal güven. Kalbi sanki onun yanında ben olabilirim der. Çok az kişi bunun ne kadar derin olduğunu anlar. Erkek sadece yakınlık kurmak istediğinde Ve içindeki bir şey seni çoktan seçtiğinde kırılganlığını gösterir. Ve bu seçim senin yanında daha iyi bir insan olmaya çalışmasında da ortaya çıkar. Daha güvenli, daha akıllı, daha başarılı görünmeye çalışır ama bunları doğal davranıyormuş gibi hafif bir şekilde yapar. Dış görünüşüyle daha çok ilgilenir, saçını değiştirir, seni göreceği gün daha özenli giyinir. İşine, projelerine, bedenine, hedeflerine daha çok odaklanır. Bu sen istediğin için değil, senin onunla gurur duymanı, onu takdir etmeni istediği içindir. Detayları fark ettiğinde, bir davranışını övdüğünde, emeğini gördüğünde mutlu olur. Bazen hiçbir şey yokmuş gibi bir başarısından bahseder ama içten içe senin tepkinin ne olacağını bekler. Ve senin gülümsediğini, gözlerinin parladığını gördüğünde bu içindeki bir şeyi besler. Hoşlanan erkek gösteriş yapmak için değil, seninle birlikte büyümeye istekli olduğunu göstermek için etkilemeye çalışır. Mükemmel olmak istemez, senin için değerli biri olmak ister. Ama belki de saklaması en zor olan işaret kıskançlıktır. O aşırı kontrolcü kıskançlık değil, sen başka bir erkekten bahsettiğinde veya biri seni övdüğünde ortaya çıkan sessiz kıskançlık, sakin görünmeye, gülümsemeye, konuyu değiştirmeye çalışır ama ses tonu değişir. Daha sessiz, daha dikkatli, daha rekabetçi olur ama kabul etmez. Sözlerden önce bakışları ele verir. Bu sahiplenme değildir, hayatını kontrol etmeye çalışma hiç değildir. Bu, değer verdiği bir şeyi kaybetme korkusudur. İçten içe onu yanımda istiyorum diyen bir huzursuzluktur. Bir erkek hiçbir şey hissetmiyorsa umursamaz ama umursuyorsa hisseder. Bunu asla açıkça söylemeyebilir, espriyle saklamaya çalışabilir, hiç etkilenmemiş gibi davranabilir ama içten içe çok etkilenir. Kıskançlık, duygusal olarak çoktan bağlandığını, kalbinin senin üzerine oynadığını gösterir. Söylemese bile çoktan seni seçmiştir ve hala bir şüphe varsa o şüphe seni geleceğine dahil etmeye başladığında kaybolur. Küçük ya da büyük fark etmez. Bir erkek bir kadınla geleceği düşünüyorsa bugün de zaten hissediyordur. Bir seyahatten bahseder, daha gitmediğimiz bir restoran der, şu konsere birlikte gitmeliyiz der. Hatta birkaç yıl sonrasını hayal eder. Biz olduğunda, eğer biz veya bir gün şöyle olduğumuzda gibi ifadeleri doğal olarak kullanır. Bazen dolaylı planlar yapar. Hayatında bir değişiklik düşünüyorsa senin fikrini sorar. Yeterli olup olmadığını merak eder. Bir projesini gösterip buna değip değmeyeceğini sorar. Hayatını yavaş yavaş seninle birlikte şekillendirmeye başlar. Bu, erkek ilgisinin en güçlü noktasının işaretidir. Çünkü erkekler geleceği sadece gerçekten kalbini etkileyen biriyle paylaşır. Bir erkek bir kadınla yarını düşünüyorsa, bugün onu kaybetmekten korkuyordur. Ve bu sinyalleri fark etmeye başladığında bağlantıyı sadece koruyan değil, güçlendiren akıllı bir yaklaşım vardır. Hafiflik. Peşinden koşmak değil, baskı yapmak değil, her şeyi hemen tanımlamaya çalışmak değil, enerjinin akmasına izin vermektir. O detaylara dikkat ettiğinde uzun bir konuşmaya gerek yoktur. Sadece bir gülümseme bile onu teşvik eder. Seni önceliklendirdiğinde teşekkür etmek güçlü bir döngü yaratır. Duygularını açtığında yargılamadan dinlemek ona güven verir. Seni etkilemeye çalıştığında içten bir iltifat ona motivasyon geri verir. Kıskançlık ortaya çıktığında huzur ve güven duygusu kaybetme korkusunu azaltır. Çekim baskıyla büyümez, iyi enerjiyle büyür. Doğru ölçüde karşılık vermek son derece çekicidir. İlham veren kadın, talep eden değil, kendi değerine inanan kadın, ilgi için yalvaran değil. O zaman çekersin. Çünkü onu tutmaya çalıştığında değil, onun kendi isteğiyle kalmasına izin verdiğinde çekici olursun. Ve en güzeli, bir kadın doğal haliyle maskesiz ve ihtiyaçsız olduğunda, doğru erkek onun yanında kalır çünkü kendini seçilmiş hisseder, mecbur değil. Ve işte bu noktada çekim yasasının ilişkilerdeki rolü ortaya çıkar. Dünyaya verdiğin enerji sana geri döner. Kendinden şüphe ettiğinde, kendini küçülttüğünde, yeterli olmadığını düşündüğünde titreşimin kıtlık yayar ve erkekler bunu hisseder. Ama kendini sevdiğinde, saygı duyduğunda, değer verdiğinde, sevgi, ilgi ve öncelik görmeyi hak ettiğini bildiğinde enerjin bolluk yayar ve bolluk çeker. Kendini tamamlanmış bir kadın olarak konumlandırdıkça o seni kazanmak için daha çok çabalar. Bu soğuk davranmak değildir, bu özgüvendir. Kendini sevilirken, istenirken, seçilirken hayal etmek güçlüdür. Bu, hiçbir şey sunmayanları uzaklaştırır ve gerçekten girmeye hazır olanları yakınlaştırır. Görmeden önce hissetmek tezahürün sırrıdır. Kendini sevmenin frekansında titreştiğinde doğal olarak mıknatıs gibi olursun ve sana gerçekten düşen bir erkek bu enerjiyi bir mıknatıs gibi hisseder, yaklaşır, yatırım yapar, kalır. Çünkü erkekler peşlerinden koşan kadına aşık olmaz. Onları peşinden koşturmak isteyen kadına aşık olurlar. Bu süreçteki tek gerçek tehlike, onun duygusal olarak hazır olmadan önce süreci hızlandırmaya çalışmaktır. Bir kadın işaretleri fark etmeye başladığında, güvence, tanım, bir rotulo, bir garanti istemesi doğaldır. Ancak bir erkeğe bu aşamada baskı yapmak onu korkutabilir, hoşlanmadığı için değil, hissettiklerini hala içselleştirdiği için. En yaygın hata henüz filizlenen bir şeyi çok hızlı bir şekilde somutlaştırmaya çalışmaktır. İlişki durumu hakkında konuşmalar, daha fazla ilgi talebi, diğer ilişkilerle karşılaştırmalar, kaybetme korkusuyla baskı yaratmak. Bu durum erkek beyninin kendini koruma moduna geçmesine neden olur, sanki hazırlıklı olmadan bir karara zorlanıyormuş gibi. Uzaklaşmayı önlemenin sırrı daha az yapmak değil, daha çok güvenmektir. Kendi ritminde ilerleyebileceğini hissettiğinde, yaklaşmakta özgür olduğunu hissettiğinde, Yaklaşır. Seni seçmenin doğal bir hareket olduğunu, zorunluluk olmadığını hissettiğinde seçer. Sevgi baskıyla değil, alanla büyür ve sonunda gerçekten önemli olan şey, kendi değerini asla unutmamandır. Bir erkek detaylara dikkat ediyor, seni önceliklendiriyor, sana açılıyor, seni etkilemeye çalışıyor, kıskanıyor ve seni geleceğine dahil ediyorsa, bu tesadüf değildir, bu duygusal olarak bağlanmasıdır. Ve sen böyle bir şeyi hak ediyorsun. Hafif, karşılıklı, özen ve hayranlıkla dolu bir ilişki. Kim olduğunu bilen kadın asla kırıntıları kabul etmez. Çünkü gerçek sevgiyle karşı karşıya olduğunu anlar. O yüzden bunu kalbinde sakla. Seçilmek için çabalamana gerek yok. Çünkü zaten unutulmazsın. Sevilmek için kendini kanıtlamana gerek yok. Çünkü zaten sevgi dolusun. Peşinden koşmana gerek yok. Çünkü zaten kendin başlı başına bir hediyesin.